Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Fortnite oynuyoruz ama bu akım gibi bir sezon.
Evet arkadaşlar, ben de Alişan gibi düşünüyorum. Gerçekten e, önceki sezonlara göre bu akım gibi bir sezon. Bildiğiniz üzere bir önceki sezon Simpsons sezonuydu. Bu sezon ise e, Zero Hour sezonu. Yani arkadaşlar bu sezon son sezon. Sonra beşinci bölüme bir sonraki yılımıza geçmiş olacağız. Ve bu sezonda bütün bir yıldaki yapılan tüm etkinlikler ve bosslar bulunuyor. Ben sözün geri kalanını arkadaşım Alişan'a devretmek istiyor ve maçı başlatmak istiyorum.
Arkadaşlar dediğimiz gibi şu ki sezon zaten artık çöktü. Yani ilk başta bile girdiğimiz zaman beğenmedik ve The Arda the Vlogger kanalına gidin. Orada da görürsünüz herkes ilk beklediği zaman vakti hemen King Kong'un savaşının oralara falan ışınladı. Orada eğlendiler ama biz maalesef ki öyle olmadı. Biz maalesef ki giremedik. Normalde videoyu çekecektik. O videoyu ama yapamadık. Sizlerden özür diliyoruz. Ama bu sezon çok kötü. O zaman biz maça geçelim.
Evet arkadaşlar.
Ali şimdi burada durdururuz. Burayı şeye kadar.
Ne? Dur bekle, ben şimdi konuşacağım boş bir alanda şöyle. Ee, ya sen de yanıma gel, bir tane dans yapalım. Arkadaşlar benim söylemek istediğim bir şey daha var. Bu sezonda siz istediğiniz yere atlayamıyorsunuz. Dalga diye bir olay çıktı. Artık savaş otobüsünden atlamıyorsunuz. Dalga sizi istediği yönde bir şekilde fırlatıyor. Siz de o yönde gidebilecek alanlardan yararlanarak istediğiniz yere atlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu göreceğiz. O zaman ilk elimize gelin hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dalga bizi götürecek. Hemen dalgamızın bizi nereye götürdüğüne bakalım. Gördüğünüz gibi dalga bizi Kayfe'nin körfezine doğru atlayacak, götürecek. Biz buraya çok insan gelir diye şuradaki minik kasabaya gideceğiz ilk başta. İşaretlemiş göründüğüm gibi. Böyle kendinize yol, yön verebiliyorsunuz. Ve dalga sizi bir anda yaklaşınca fırlatıyor.
Açacağım.
Gördüğünüz üzere beni fırlattı. Alişan da tam arkamda. Şöyle gördüğünüz üzere.
Arkamızda iki tane adam var, haberin olsun. Hayır artık.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elimde elektrik ışını silahı var. Ee, bu silahın sevdiğim yanlarından biri ise arkadaşlar yakınında vurduğunuz düşmanın yakınındaki adamlara da hasar veriyor.
Hayır.
Elektrik e, dalgaları yan taraftaki adamları da sıkıyor ve yüzeysel bir vuruş yapıyor. Bu benim sevdiğim yanlarından biri.
Aa, aynı şey.
Aşağı yakınlarda adam var. Ben onu almaya gideceğim.
Ha. Adamlar nerede? Of. Gel uçurayım mı? Daha gidelim mi?
Gel şuradaki boss'a gidelim. Arkadaşlar bu arada ilkten ilke boss'lar da var.
Allah.
Biz şu anda bilmediğimiz bir boss'un yanına gidiyoruz.
Anam adam var, adam var. Çıkart artık kafanı. Oradan ateş edin.
Evet arkadaşlar adamı aldım.
Sen mi aldın adamı?
Evet.
Ha tamam, ben de sanıyorum farklı bir adam.
Geldi buradan işaretlediğim yere doğru gidelim.
Aa babam. Adam işte. Aynı şeymiş. Ha, Fortnite'de nefret ettiğim şey şu.
Nedir?
Ali oraya mı gideceğiz biz?
Evet.
<laughs>
Ben vardım bile. Bosslar da tam yanımda.
Abo. Bir dakika geliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bosslar karşımda.
Geliyorum. Ne oluyor lan? Bir tane boss'u indiriyor arkadaş.
Arkama bomba attılar.
Geliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi silah bayağı bir güçlü.
Hayvan gibi vuruyor maşallah. Ya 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 ya.
Ve bakalım ne verdi. Wow.
Kostüm mü o?
Tamam arkadaşlar, bir boss olayı daha bitti ama efsanevi silah vermişti. Ne oluyor lan?
Aha! Adam geldi lan yanıma. Arkadaşlar eğer bu madalyonu alırsanız e, yanınıza iki tane yardımcı çağırabiliyorsunuz. Bunu öğrenmiş oldum.
Ha bunlar bizim ya. Ay.
Bir de çok güçlü oluyormuşsun. Can da veriyor.
İki tane, elimde iki tane dinamit var.
Abi can veriyor. Bak abi.
Lan.
Aa, adamlar gitti. Arkadaşlar demek ki adamların süreleri varmış.
Aga be ne kadar. Aga be ne kadar üzücü. Biliyor musun canım arkadaşım? Ne? Neresi lan?
Gel o tarafa doğru.
İşaretlediğin yer. Yalnız ben.
Arkadaşlar ben bir şey daha fark ettim. Eğer bu madalyonu takarsanız koşuşunuz sonsuz oluyor. Artıdan yirmi beş can daha kazanıyorsunuz.
Abo ne garip.
Şimdi bombaya geç, bombaya.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu katanayı almak için bu portala giriyorsunuz. Bu katana hem bir mobilite eşyası hem de bir vuruş eşyası olarak kullanılabiliyor. Göstereyim.
Allah. Ya bunlar bossmuş ya.
Evet.
Ha getireceğim bosslara.
Hayır olan.
Aynı silah çıktı. Ben ne anladım? Oğlum versene lan bunu. İyi, hadi bunu da değiştir.
Arkadaşlar bir de e, bunu atamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntı daha var. Aa bak bu arkadaşlar söylemek istediğim bir şey daha. Bu canlandırma minibüsleri normalde sürülmüyordu. Artık sürülüyor.
Ha, si. Ana. Çok saçma ya. Sen sür baba.
Orada biri var.
Nerede?
Karşıda, gel oraya gidelim.
Ali Baba sayesinde.
Bak. Karşıda adam var.
Ara, arkamızdan araba falan geliyor. Ne lan? Ha gördüm. Ali gel.
O keskin nişancı.
Kim? İşte en nefret ettiğim adam. Oha.
Değil mi?
Adamda keskin nişancı mı? Allah.
Nerede la bu? Aa burada.
Hayır, hayır. Ali.
Aa ben de öldüm.
Lan.
Lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendimi diriltebiliyorum madalyon sayesinde. Nerede o?
Ben yine
O Ali Baba sinirli.
Arkadaşlar arkadaşını nasıl doğurdu ben hiç anlamadım.
Ben neden lobiye dönemiyorum?
Ben de dönemiyorum.
Ben böyle Fortnite'in yapacağı etkinliğe. Abi direkt lobiye dön yapacağız sürekli ya.
Aynen. Arkadaşlar maalesef artık e, böyle bir sıkıntı da var. Ama en kısa zamanda geçeceğini düşünüyorum. Bir el daha girelim mi?
Olur.
Tamam o zaman arkadaşlar bir el daha giriyoruz. Sonra videomuzu bitiriyoruz. Bakalım bu el Azmi Zafer olabilecek miyiz? Hiç sanmıyorum. Çünkü hiç anlamadım arkadaşlar ben haritayı falan.
Ben ben haritayı bile anlamadım. Nerede güzel lootlar var. Çok garip harita.
Zamanla alışacağız zamanla. Neyse şöyle bir kostümü değiştireyim arkadaşlar.
Abi doğru da Simple sezonu daha da iyiydi arkadaşlar.
Ya da ince bir karakter alayım şöyle. İnce bir karakter kim olabilir? Kim olabilir?
Karakterimin adını söyleyeyim mi?
Söyle.
Demirhan. Bu.
Türkçe Türkçe çeviri çok iyi.
Arkadaşlar yalnız Legoları alın bakayım. Ucuz yerlere gidin ki Lego'yu oradan kapın. Biz daha bugün yine Lego aldık. <laughs> Böyle bir reklam yapayım dedim. Çok saçma ama boşver. Arkadaşlar kesinlikle Azmin Zafer'i almak istiyoruz biz.
Evet. Tek istediğimiz bir Azmin Zaferi.
Hı? Neyi?
Ayşen lobi müziğini kapatsana.
Ana! O açık mı?
Evet.
Hay anasını satayım. Ben daha nasıl yapacağım?
Ama şu anda açık değil, merak etme.
Ya ben o kadar uğraşıyorum. Müzik sesi her şeyi kapatıyorum. Bak yine açılmış ya. Ha varsa uygula dememişim. Uygula. Geri. Aa dalgadan nefret ediyorum.
Tekrardan o yere gidelim o zaman arkadaşlar. Hatta şuraya gidelim.
Ya.
Gerçi oraya yetişemeyiz şu anda. O zaman nereye gidelim? Buraya. Ha, zaten dibindeymişiz.
Onun birisi yürüyor. Adam var yalnız, haberin olsun.
Aa, ilk defa Shockwave buldum.
Ama
Nerede?
bu neydi lan? Hayvan. Hayvan mısın benim? Geber lan.
Hı, arkadaşlar bakın. Keskin nişancı gibi.
Oğlum ben bir Fortnite.
O Shockwave'e doyamıyorum.
Hayır.
Aa, Ayşen. Bak.
Ne? Baktım. O ne lan? Ali o ne uçtu? Ali kaç oradan.
Rahat ol baba. Bence bu pompalı daha iyi. Az önce nasıl zar zor öldürdüğümü gördünüz.
Ben giderim. Ben yukarıya kaçar.
Baksanıza bunlar ne kadar da kolay öldürülüyor.
Evet. Bir tane sandık.
Aa, yalnız bu sayılı.
Anam. Allah.
O yüzden Shockwave'lerimi tutayım.
Allah. Öleceksin ama. Hissediyorum.
Sen savaşıyor musun?
Yes.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Evet. Oğlum. Aa! Ali. Yardım. Oğlum bu kaç tane kalkan basıyor?
Geliyorum.
Yes.
Geldim. Nerede?
Bak, bak sana kimi getirdim sana. Çalda.
He, adam ol.
Atmayacağım. Allah. Oh Merve.
Chat Ali uçtum la uçuyorum lan şimdi. Ali azıcık beni beklesin. Kurban olayım. Gidecek mi?
Çok fena vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu sefer madalyon senin olsun. Bir önceki de sen silah aldın.
Sağ ol.
Bu sefer ben silah alayım.
Ali şu şeyi de bırak canlandırmayı. Ne oluyor lan?
Tamamdır. Gel savaş alanına gidelim.
Kapı. Yes. Dur dur.
Arkadaşlar ben şunu bir pompalımla indireyim. Nerede bu süt çocuk?
Hangi velet?
Evet. Hadi yat aşağı. Daha fazla adam göremiyorum. Aa evet, balona gidelim.
Ama balon kalkıyor. Ay şerefsiz.
Gitme. Gitti bile. Arkadaşlar inşallah giremediğim, inşallah girmediğimiz için hızlıca patlatamıyoruz.
Aa, adam gördüm.
Yardım ettim uzaktan biraz ama sen yok ettin hemen.
Bir takımı kendim aldım.
Arkadaşlar harita bir önceki sezon gibi daha küçük olduğu için her savaş sesini doyabiliyorsunuz resmen. Öyle bir sıkıntı var.
Evet ve boss'u öldürdüğünüz zaman sizi boss olarak görüyorlar.
Aynen öyle.
Yani ayvayı yiyorsunuz kısacası. Arkadaşlar adam bulmaya çalışıyoruz. Ha adam.
Hani? Hani adam? Ya yok ya, balık o.
Ha, ulan ne, uzaktan ama adam gözüküyordu. Abi elimizdeki silahlar çok güçlü arkadaşlar.
Abo biri bana vurdu.
Ne?
Harita ayarlıyordum ve biri bana vurdu birden.
Aa gördüm. Aa gördüm o şerefsizi. Onun keskin nişancısı var.
Canı eşyamda yok ki.
Sağdan da adam geliyor ama hayvan gibi canı var. Keskin nişancı var Ali.
Aha o da boss almış. Adam adam.
Allah.
Alabildin mi?
No.
Adamı alabildin mi?
Allah. Ha senin babaanne.
Neyse kendini canlandırabiliyorsun. Aşağı gel, aşağı gel. Aşağı gel, beni de canlandır.
Bir dakika.
Dur dur, kendini canlandırma daha.
Canlandırdım maalesef ki.
Tamam gel beni de canlandır şimdi.
Almış şerefsiz.
Çabuk ol. Çok az canım kaldı.
Ali geliyorum.
Öldüm. Öldüm öldüm.
Tamam.
Sen de öldün.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
İğrenç bir sezon.
ikinci maç. Evet. Yani harita çok garip. Silah verdikleri bayağı güçlü. Ha, bilmiyoruz artık. Bayağı video çekeriz sizin için ama nefret ederek artık yapacağız. Hani yeter ki size video yetiştireceğiz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz diyorum. Ve Ali de son kapı yapsın. Bitirelim.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.